Evet arkadaşlar, yirmi dört soruda İbn-i Sina ve felsefesi konulu bölüme başlıyoruz. Ee, ilk sorumuz Eşşeyhur Reis unvanıyla tanınan ve Batı dünyasında Avicenna adıyla bilinen filozof kimdir? İbn-i Sina. Zaten e, şimdi İbn-i Sina'yı işlediğimiz için bu tür soruların cevabın, cevaplarının hepsi ne olacak? İbn-i Sina olacak arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. E, her filozoftan en meşhur bir eser soruyorduk hatırlarsanız. E, İbn Sina'nın da en meşhur eseri nedir? El Kanun Fit Tıp. Hani on dokuzuncu yüzyıla kadar e, Avrupa tıp fakültelerinde tıp kitabı olarak, ders kitabı olarak okutulan bir kitaptı bu. Sorumuz bu şekilde. El Kanun Fit Tıp adlı eseri Batı dünyasında on dokuzuncu yüzyıla kadar ders kitabı olarak okutulan filozof kimdir şeklindeki sorumuzun cevabı yine ne olacak? İbn-i Sina. Ee, yine İbn Sina'yı önemli bir meşşai filozof olarak tanımlamıştık. Ee, sıradaki sorumuz bu şekilde. Ünlü İslam düşünürü İbn-i Sina aşağıdaki felsefi ekollerden hangisine mensuptur? Bu sorumuzun cevabı yine İbn-i Sina. Arkadaşlar İbn-i Sina biliyorsunuz kelam ve felsefeyi daha önce konuşmuştuk. Demiştik ki İslam dini ilk geldiği zaman önce dini ilimler ortaya çıktı. Sonra kelam, sonra kelamdan felsefeye geçiş oldu. Ee, ne demiştik? Kindi felam, kelamdan felsefeye geçişin en önemli temsilcisiydi. Ancak İbn Sina'ya geldiğimiz zaman İbn Sina arkadaşlar kelamla felsefeyi artık birleştiriyor. Dolayısıyla sanki ikisi aynı e, ilim dallarıymış gibi oluyor. Bundan dolayı da e, İbn Sina ile ilgili bu tür sorularla karşılaşabilirsiniz. E, sorumuz şu şekilde. İbn Sina'dan önce hangi bilim dalları aralarında karşılıklı görüş alışverişi olsa da birbirinden ayrı alanlar iken İbn Sina tarafından birleştirilmiştir şeklinde sorumuzun cevabı da ne olacak? Kelam ve felsefe. İbn Sina'ya göre nefs ve beden olmak üzere iki ayrı cevherden meydana gelmiş olan insan ayaltı alemdeki varlıkların en üstünüdür. Ona bu üstünlüğü veren şey nedir? Nedir arkadaşlar? Akıl olur değil mi? Ama o akla biz felsefede özel bir şey söylüyorduk. Neydi o?
Nefsi natıka veyahut da natık nefs. Yani bu tür sorularda hep cevap akıl olarak değil de ne olarak gelir? Nefsi natıka. Nefsi natıkayı daha önce konuştuk zaten. Evet. İbn Sina'ya göre nefs bedenle bütünleştiğinde yetkinlik kazanır ve her nefsin yetkinlik düzeyi farklı olacağı için nefsin farklı bedenlerde yeniden dünyaya gelmesi mümkün değildir. Bu nefsin farklı e, bedenlerde dünyaya gelmesine iki farklı şekilde bunlar ifade edilebiliyor. Hatta Türkçeyi de katarsanız cevap o olacak. Ruh göçü, tenasuh ya da reenkarnasyon arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Türkiye'de var mı böyle bir inanç? Türkiye'de arkadaşlar Hatay, Adana o bölgelerde vardır. Özellikle Nusayrilikten geçmiştir. Yani hem Müslümandırlar ama hem de bir taraftan e, ruh göçüne inanırlar. Hatay'da çoktur. İşte dediğim gibi Suriye'den kaynaklanır. O bölgeden olanlar bilir zaten. Evet. Yani sadece bir Hint felsefesine ait bir inanışmış gibi düşünmeyin. İnanışlar birbirini etkiliyor tabii ki, o da var. Evet. İbn-i Sina akıl gücünün nazari ve ameli olmak üzere iki yönü olduğunu söyler. Akıl gücünün bu farklı yönleriyle sırasıyla aşağıdaki bilgi türlerinden hangileri idrak edilir? İbn Sina'ya göre önce hangi bilgiler idrak ediliyordu? Konuşmuştuk. Tümel bilgiler, daha sonra tikel bilgiler. Yani sırasıyla dediğimize göre ne olacak cevap? Önce tümel, sonra da tikel olacak. Evet. İbn Sina'nın ahlak anlayışı ile ilgili bir soru var sırada. İbn-i Sina e, neyi e, ortaya uygun fiil olarak tanımlamaktadır? Neydi bu ortaya uygun fiil? İşte Kindi'de itidaldi değil mi? Ee, yani ikisi de neyi ifade ediyor bunların? Ortaya uygun fiil ve itidal. Erdemi ifade ediyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı erdem olacak. Tanım devam etmiş. Bunun için ifrat ve tefrite kaçan fiil ve davranışlardan uzak durmak gerekir. Yani ifrat tefrit olmayıp ortaya uygun davranış sergilersen erdemli olmuş olursun diyor İbn-i Sina. Diğer soruya bakalım. İbn Sina'ya göre hangi kavram bir yandan ilahi ve ruhani bir cevheri, yetkin semavi akılları ve insanı ifade ederken bir yandan da bitki, hayvan ve insanların bilkuvve ve bilfiil suret ve yetkinliklerini ihtiva etmektedir? Neydi bu? Nefs değil mi? Hayvani nefs, nebati nefs gibi kavramlar kullanıyordu İbn-i Sina. Evet.
İbn-i Sin, e, İslam düşüncesinin önemli simalarından birisi olan İbn Sina'nın tıp üzerine yazmış olduğu ünlü eseri aşağıdakilerden hangisidir diye daha önceki sorduğumuz sorunun tersini sormuşuz. Ne olacak? El Kanun fit Tıp. Evet. İbn-i Sina bir iç idrak gücü olan hangi gücü, hangi güçtü bu iç idrak gücü? Devam edelim bakalım. Beş duyunun idrak etmiş olduğu cismani suretlerde bulunan ancak bu güçlerce duyulamayan cüz'i hissedilirleri idrak ettiğini söyledikten sonra akıl gücüne yakın olan bu gücün yargı ve isteklerine itibar ederek ahlaki davranışlarda bulunulmaması gerektiğini söyler. Neydi bu? Hani akılla ilgili ekstra bir kavram söylemişti İbn-i Sina. Neydi bu? Vehim gücüydü değil mi? Hatırladınız mı vehim? Konuşmuştuk ya. Hani bu vehme az önce derste konuştuk. Ee, beş duyunun idrak etmiş olduğu cismani suretlerde bulunan ancak bu güçlerce duyulamayan. Yani o maddede var ama duyu organlarımızda bunu algılayamıyoruz. Bunu ne, neyle algılayabiliyoruz ancak? Vehimle algılıyoruz. Sezgiyle diyebiliriz. Evet. Pekala, diğer bir soru. İbn Sina'ya göre Allah'ın iyi kulları cisim üzerinde bazı etkiler gösterebilir. Peygamberlerin peygamberliklerini kanıtlamaları için gerekli olan bu mucizeler onların toplum nezdinde kabul görmesini sağlar. Peygamberler dışındaki diğer mümin kullardan ortaya çıkan bu tip fiillere ne ad verilir? Ne ad verilirdi? Keramet. İnanç açısından keramet var mıdır arkadaşlar? Ehl-i sünnet inancına göre keramet haktır, gerçektir. Ama övülen bir şey değildir. Bakın, keramet övülen bir şey değildir. Onu söylemiş olayım. Yani ne demek? Keramet gösteren kişiden keramet onun kontrolü dışında istemeden gerçekleşir. Yoksa böyle keramet günümüzde bazılarının dümenden milleti peşine takmak için uydurmuş olduğu bir şey değildir. Günümüzde bu amaçla kullanılıyor. İnsanlar da hemen bunun peşine düşüyor. Aslında bu bir kusur olarak algılanmıştır. Yani kişinin kendini kontrol edememesi olarak algılanmıştır arkadaşlar. Pekala. Peki mümin olmayanlar da ortaya çıksaydı ne diyecektik buna? Az önce konuştuk. İstidraç. Evet. Yani bunun için böyle çok e, evliya olmaya gerek yok. İnsandan bazı, işte özellikle nefis terbiyesi yapan insanlarda bazı olağanüstü durumlar ortaya çıkabilir.
Farabi'ye göre, diğer bir soruya geçtik arkadaşlar. Farabi'ye göre insan aklının bilkuvve, bilfiil ve müstefat akıl olmak üzere üç farklı yetkinlik derecesi vardır. İbn-i Sina bu üç yetkinlik derecesine bir dördüncüsünü eklemiştir. İbn Sina'nın eklemiş olduğu bu akli yetkinlik hangisidir? Sorusunun cevabı nedir arkadaşlar? Bil meleki akıl. Diğer sorumuz, İbn Sina'ya göre Tanrı dışındaki tüm varlıklar ondan sudur etmiştir. İbn Sina ontolojisinde bu varlıklara ne ad verilmektedir? Ne demiştik? Tanrı'ya ne diyordu? Zorunlu varlık. Tanrı'dan sudur eden diğer varlıklar ne olur? Onun ontolojisinde mümkün varlıklar olur. Evet. İbn Sina'da bilginin düşünmeksizin natık nefiste veya zihinde bir anda belirerek doğrudan ve araçsız olarak bilgiye ulaşma hangi kavramla ifade edilir? Arkadaşlar bakın, e, Farabi'yi hatırlarsanız e, insan zihninde bil kuvve olan aklı bil fiil hale getiren e, akıl hangisiydi? Faal akıldı değil mi? Faal akıl onu aktif hale getiriyordu. Ama İbn Sina burada değişik bir kavram kullanmış. İnsan aklı hiçbir aracı olmadan da akledebilir. Yani faal akıl olmadan da akledebilir. Buna da e, ne diyor arkadaşlar? Hads. Hads. Arapça hads demek bir şeyin ortaya çıkması demek. Yani ne oluyor? Zihinde bir bilgi ortaya çıkıyor. Bir aracı olmaksızın. Hani diyorsunuz ya, aklıma bir şey geldi. Bunun gibi. İşte bunun adı İbn Sina'da nedir arkadaşlar? Hads'tir. Pekala. Diğer bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi dünyada iken yetkinliğe ulaşan nefsin ölüm sonrası dönemdeki durumunu ifade eden ve mutlu anlamına gelen kavramdır? Ölüm sonrası durumunu ifade eden diye soruyu bıraksaydık ne olacaktı? Meat olacaktı. Ama ölüm sonraki durumunda mutlu olmasını ifade eden kavram nedir? Bunu daha önce konuştuk aslında. Mutlunun Arapçası said. Said kelimesi. Evet. Tersi de bunun şakidir mesela. Pekala, diğer bir sorumuz. İbn-i Sina ontolojisinde Tanrı'yı ifade eden kavram hangisidir? Az önce mümkün varlıkları konuşmuştuk. Bu da ne oluyor? Zorunlu varlık. Veya vacip de e, olabilir yani o şekilde kullanılabilir.
Diğer bir soru e, ahlak felsefesiyle ilgili. İbn Sina'ya göre mutlak kötülük diye bir şey yoktur. Bakın kötülük problemine yaklaşımı. Alemde asıl olan iyiliktir. Ancak ayaltı alemde kötülük diye de bir şey söz konusudur. Bu ne demek? Ayüstü alemde demek ki kötülük yok demek istiyor aynı zamanda. Ancak bu kötülükler nisbidir ve bütün fertleri kaplamış değildir. Ayüstü alemde ise kötülük fiilen mevcut değildir. Şimdi burada arkadaşlar İbn Sina'ya göre ayaltı alemdeki kötülüğün nedeni aşağıdakilerden hangisi ile ilintilidir şeklinde soru. Biraz böyle e, konuyu bilmeyenin biraz zorlanabileceği bir soru olabilir ama bunu konuştuk daha önce. Asıl olan iyilik, e, kötülük geçici ve kaynağı da neydi? Eksik yetkinlik. Yani insanın biraz da nesinden kaynaklanıyor? Kusurundan kaynaklanıyor. Diğer bir sorumuz, İbn Sina'ya göre peygamberlerin varlığı zorunlu olduğu gibi onları diğer insanlardan farklı kılan üstün bir akli yetkinlik durumuna da sahip olmaları gerekir. İbn Sina peygamberlerin sahip olmuş olduğu bu akli yetkinliğe ne isim verir arkadaşlar? Kutsi akıl. Şimdi dikkat ederseniz Farabi ile karşılaştıracak olursak eğer, Farabi'de şöyle bir şey vardı. Farabi ne diyordu? Eğer faal akıl insan zihnine, yani nefsi natıkaya, akla bilgiyi e, getirirse bu insan filozof olur. Onun tahayyül gücüne bilgiyi getirirse peygamber olur. Tahayyül gücünün yeri neresidir? Kalptir. Nefsi natıka, nefsi natıka arkadaşlar iki kaş arasında tahayyül edilir mesela tasavvufta. Demek ki e, zihinle kalp arasında bir ne var? E, bağlantı var. Hatta e, tahayyül gücü ne yapıyordu? Duyu ile akıldan gelen güçleri yorumlayarak bizi biz yapan, diğer insanlardan bizi farklılaştıran özelliğimizi oluşturuyordu. İşte bakın İbn Sina bunu böyle yapmamış da ne demiş? Peygamberi ayıran özellik nedir? Onda özel bir akıl var. O akıl, e, o aklın adı da İbn Sina'da nedir arkadaşlar? Kutsi akıldır. Pekala. Diğer bir sorumuza geçelim. İbn Sina'ya göre Allah varlığın bir ve tek ilkesidir. Bütün varlıkların ondan sudur yoluyla meydana geldiğini ifade eden filozofa göre bu yaratılışın sebebi olan şey Allah'ın hangi sıfatıdır? Arkadaşlar daha önce dikkat ederseniz Farabi'de sudur akıl olarak ifade ediliyordu. Ben onu size hep açıklarken böyle bilgi, ilim olarak açıklıyordum. Hatırlıyor musunuz? İşte bu neyin açıklamasıdır aslında? İbn Sina'nın açıklamasıdır. İbn Sina'ya göre şu demektir. Allah'ın bir şeyi bilmesi demek, onu yaratması demektir.
Tamam mı? Yani bir şey biliyorsan o ortaya çıkıyor yani. Allah'ın bilgisi için düşünürsek e, böyle söylüyor. Dolayısıyla o zaman bu soruda bize sorulan Allah'ın hangi sıfatı olmuş olur? İlim sıfatı. Yani Allah her şeyi ilmiyle yaratmıştır olur. Pekala, diğer sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi insan nefsinin bedenden ayrıldıktan sonraki durumu ya da bir başka ifadeyle ölüm sonrası durumu ifade eden bir kavramdır? Bu kavram meat kavramı arkadaşlar. Diğer sorumuz, İbn Sina'ya göre faal akılla ittisal için insan aklının sırasıyla hangi yetkinlik düzeylerinden geçmesi gerekir? Sırasıyla dedik. İbn Sina'ya göre sıra nasıldı? Bil kuvve akıl, bil fiil akıl, müstefat akıl. Ne dedik? İbn Sina buna bir de neyi ekledi? Bil melekeyi. Bil meleke kaçıncı sırada? İkinci sırada. Yani bil kuvve akıl, potansiyel akıl gücüne sahip olmak, bil meleke akıl, bu aklı kullanabilecek e, düzeye geriş, erişmiş olmak, bil fiil akıl, aklı kullanmak, müstefat akıl, akılda en üst dereceye çıkmak arkadaşlar. Bu şekilde. Demek ki neymiş? Bil kuvve, bil meleke, bil fiil ve müstefat akıl. Evet. Son sorumuza geldik arkadaşlar. yirmi dördüncü sorumuz. İbn-i Sina felsefesinde faal akılda var olan akledilir suretlerin insan aklında hasıl olması durumunu ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Bu kavramı aslında hep kullanıyoruz. Ama İbn Sina'nın bu kavramı geliştirdiğini bilmiyordunuz şu ana kadar. Onu da söylemiş olalım. Bu kavram ittisal kavramı. İttisal ne demek Arapçada? Bağlantı demek. Faal akılla ittisal diye biz hep kullandık ya. Faal akılla bağlantı işte bu ittisal kelimesiyle karşılanıyor. Dolayısıyla bu sorunun da cevabı nedir? İttisaldir arkadaşlar.